Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. YKS 2022 çalışma kılavuzlarımıza devam ediyoruz. Bu hafta yine hem TYT'den hem de AYT'den izleme önerilerimiz olacak. Ve yine birazdan sayacağım bütün bu izleme önerilerini sizler için tek bir oynatma listesinde topladık. Videonun alt açıklama kısmına geliyorsunuz. TYT 12. hafta oynatma listesinde TYT videolarını, AYT 3. hafta oynatma listesinde ise bu haftanın AYT videolarını sıralı bir şekilde bulabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Evet, TYT Türkçe ile giriş yapıyoruz. Arkadaşlar TYT Türkçe'de tamlamalar konusundayız. Tamlamalar iki video şeklinde anlatıldı. Minimum 50 soruyu üzerine çözmenizi öneriyoruz. Ve tabii ki yine TYT Konsantrasyon Soru Bankası olan arkadaşlarımız için de ödevimiz olacak. Hemen kitabımızı açıyoruz ve tamlamalar kısmını ödev olarak not düşüyoruz. Sayfa şuraya da yazıyorum arkadaşlar. Kitabı olan arkadaşlarımız da notunu alsınlar. 214'ten 223'e kadar olan kısımdaki soruları çözebilirsiniz. Hemen şöyle bir göz atalım. 214 pardon şöyle. Tamlamalar testlerimiz burada arkadaşlar. Bu testleri de mutlaka konsantrasyon soru bankası olanlar çözsünler diyoruz. Ve geçiyoruz AYT Edebiyat'a. AYT Türk Dili ve Edebiyatı'ndan şiir bilgisinden 3 videomuz var. Bu 3 videoyu mutlaka izliyoruz. Üzerine minimum 40 soruyu çözüyoruz. Kitaptan da bakarsak kitabımızdan sayfa 31 ile 42 arasındaki testleri çözebilirsiniz. En son burada bitiyor şiirin biçim muhteva unsurları. Sonrasında İslamiyet öncesi dönemde şiirle devam edeceğiz önümüzdeki hafta. Şimdilik buraya kadar olan testleri arkadaşlar kitabımızdan da çözebilirsiniz. Kitaplarımıza nereden ulaşıyoruz? magaza.hocalarageldik.com internet sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ödevimizi yazıyorum. Sayfa 31'den 42'ye kadar olan testler şiir bilgisinin bu göreceğiniz kısmına dair şimdiden çözebilirsiniz. Geldik TYT matematiğe. Oran orantı konusundayız. Oran orantının tanımı ve özellikleri. Bu videoyu izliyoruz. Hemen arkasından orantı türleri ve ortalama türleri. Bu üç videoyu izledikten sonra Vural hocamızın tavsiyesi bu hafta için pekiştirme amaçlı minimum 60 soru mutlaka çözülsün. Nereden çözülsün? TYT Matematik Konsantrasyon Soru Bankası kitabımızdan. Hemen sayfa numaralarına bakarsak arkadaşlar şurada bir yerde olacak. Evet, 162 ile başlıyor oran orantı sorularımız ve bayağı da güzel yeni nesil sorularla devam ediyor. Ben denklem çözmeye geçmeden oran orantı ile ilgili sayfa numaralarını not alıyorum. 162'den 177'ye kadar olan testleri bu hafta planlayıp çözebilirsiniz. Geliyoruz AYT matematiğe. AYT matematikte fonksiyonları artık bitiriyoruz bu hafta arkadaşlar. Hangi videolarla bitiriyoruz? Fonksiyon uygulamalarından iki tane videomuz var.
Hemen arkasından fonksiyon dönüşümleri videomuz var. Minimum 80 soruyu üzerine bu hafta çözüyoruz. Artık fonksiyonların tamamına dair elinizde ne kitap varsa çözebilirsiniz. Önemli bir konu, mutlaka üzerine soru çözüyoruz arkadaşlar. Vural hocamızın çektiği bu videoları da mutlaka izliyoruz. Ve ödevimize bakacak olursak AYT matematik kitabımızdan sayfa 8 ile başlıyordu fonksiyonlar. Geçen hafta da not aldırmıştım. Uygulamalarla başlıyor. Sonrasında dönüşümlerle devam ediyor. Fonksiyon dönüşümleri, parabola geçmiyoruz. Ve sayfa, şuradan bakıyorum tekrar, sayfa 41'e kadar olan, buraya kadar olan testleri de çözebiliriz arkadaşlar. Hemen kitap sayfalarımızı burada not alıyoruz. 8 ile 41 arasında çözmediğiniz test varsa artık bunları bu hafta planlayıp çözebilirsiniz. Ve geldik geometriye. Geometride dörtgenler ve dörtgende açı kavramıyla başlıyoruz. Yamukta açı ve uzunluk, yamukta alan, özel dörtgenleri görmeye devam edeceğiz sırasıyla. TYT AYT geometri kitabımızda arkadaşlar dörtgenlere dair testlerimiz sayfa 184 ile 187 arasında. Hemen arkasından yamuğa dair testlerimiz ise 224, pardon. Sayfa 224 ile 247 arasında oldukça fazla test var. Güzel yeni nesil sorular var. Mutlaka geometriden bolca soru çözüyoruz arkadaşlar. Bu kısım dörtgenlere ait kısım, dediğim gibi alttaki yazdığım sayfa numaraları da yamuk konusuna ait testlerimiz. Bir göz atalım şöyle, kitaptan da göstereyim. Hem de kitaplarımızı merak eden arkadaşlarımız için. Yamuk testlerimiz arkadaşlar güzel yeni nesil sorularla birlikte katlama soruları var. Normal klasik sorular da soruyor biliyorsunuz ÖSYM. O tarz sorular da var ama yeni nesil ağırlıklı sorularımız. Mutlaka çözün arkadaşlar. Seviye olarak gerçekten ÖSYM formatına çok yakın kitaplarımızı dediğim gibi mağazadan bulabilirsiniz. Yakınınızdaki kırtasiyelere de sorabilirsiniz. Kırtasiyelerde de mevcut. Oralara gidip de yine bilgi alabilirsiniz. TYT fiziğe bakıyoruz. Elektrik konusundan elektrik akımı, elektriksel enerji ve güç, lamba parlaklıkları minimum 40 soruyu çözüyoruz. TYT fizik kitabımızdan da hemen ödevimizi veriyoruz. Sayfa 108 ile başlıyoruz arkadaşlar. Daha önce durgun elektrik kısmını bitirmiştiniz. 108'de başlıyoruz fizik için, 121'e kadar olan kısmı çözebiliriz. 121'e kadar olan kısımdaki testlerimizi gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Geldik AYT fiziğe. Kuvvet ve hareketten 3 videomuz var. Serbest düşme limit hız, şurası yok. Yukarıdan aşağıya atış hareketi, aşağıdan yukarıya atış hareketi. 3 tane videomuz var. Minimum 60 soruyu çözüyoruz. AYT fizik kitabımıza baktığımız zaman da sayfa 42 ile başlıyor arkadaşlar. Serbest düşme, düşey atış, tek boyutta hareket. Buradaki testleri de artık çözebiliriz, planlayabiliriz. Hemen sayfa numaralarını not alıyorum. Sayfa 42'den 49'a kadar olan testleri de planlayıp çözebilirsiniz.
Geldik TYT Kimya'ya. TYT Kimya 12. hafta konularımız kimyanın temel kanunları, mol kavramı ve bağıl atom kütleleri. TYT Kimya kitabımızdan da arkadaşlar sayfa 123 ile başlıyor. Kimyanın temel kanunları ve mol kavramı. Ama bu üniteden daha devam edeceğiz. İlk testlerine göz atabilirsiniz. Bayağı da testimiz var bu konuya dair. Biraz testlerinin ilk testlerine, ilk 1-2 teste göz atabilirsiniz. Ben sadece başlangıç sayfasını yazacağım. Dediğim gibi çünkü önümüzdeki haftalarda TYT Kimya'dan bu konumuza devam edeceğiz. 123'ten itibaren şimdilik göz atabilirsiniz. Geldik AYT Kimya'ya. AYT Kimya'da modern atom teorisinden 4 tane videomuz var. İyonlaşma ve elektron ilgisi, elektronegatiflik, asit baz özellikleri, periyodik sistemdeki blok ve elementler, yükseltgenme basamakları. Bu videoları izliyoruz. Üzerine minimum 60 soruyu çözmeyi ihmal etmiyoruz. Ve AYT konsantrasyon kimya kitabı olan arkadaşlarımız için de sayfa numaralarını hemen not alıyorum arkadaşlar. 21 ile başlıyoruz ve sayfa 34'e kadar bu konulara ait testleri çözüyoruz arkadaşlar. Kitabımızdan da mutlaka pekiştiriyoruz. Geldik TYT Biyoloji'ye. Canlılar Dünyası 3 tane videomuz var. Omurgasız hayvanlar, omurgalı hayvanlar, virüsler ve özellikleri. Bu 3 videoyu izleyip üzerine minimum 40 soruyu da çözüyoruz. Soru çözmek için hocalarageldik.com internet sitesinde üyeliği olan arkadaşlarımız konu testlerini de mutlaka çözün arkadaşlar. Onları ihmal etmeyin. Biliyorsunuz bu videoların yanında konu testleri de mevcut oluyor internet sitesinde hocalarageldik.com üyeliğinde. O konu testlerini mutlaka çözüyoruz. Biraz da online denemelere artık başlayabiliriz demiştik. Siteden arkadaşlar ilk online denemeyi de mutlaka çözün artık. Biraz biraz artık deneme pratiği yapmamız gerekiyor. Bu üç videoyu izledik. TYT Biyoloji kitabımızdan ödevimize bakarsak 73 ile başlıyor. Kalemim bitti. Sayfa 73 ile başlıyoruz arkadaşlar. 106'ya kadar olan testleri çözebiliriz. Geldik AYT biyolojiye. AYT biyolojide biraz fazla konumuz var bu hafta yine. Endokrin nedirle başlıyoruz. Endokrin nedir? Vücudumuzdaki endokrin bezler ilk konumuz, ilk videomuz. Hipotalamus, hipofiz bezi ve hormonları ikinci videomuz. Tiroid bezi ve hormonları, paratiroid bezi ve hormonları, timüs bezi, böbrek üstü bezi ve salgıladığı hormonlar, pankreas ve salgıladığı hormonlar, eşeysel bezler ve salgıladığı hormonlar, sinir sistemi hastalıklarıyla bitiriyoruz AYT biyoloji konularımızı bu hafta. Ve bu videoları izledikten sonra minimum 40 soruyu bu hafta mutlaka çözmenizi öneriyoruz arkadaşlar. Yine AYT biyoloji kitabımızda sayfa 14 ile 19 arasında bu konulara dair testleri görebilirsiniz. Sinir sistemini geçiyoruz arkadaşlar. Endokrin sisteme dair burada gördüğünüz bu testleri de artık çözebilirsiniz. Geçtik AYT biyolojide tarihe geldik. TYT AYT tarihten, beylikten devlete, Osmanlı Devleti ünitesinden 1. Osman Bey ve Orhan Bey dönemi, 1. Murat, 1. Beyazıt ve Fetret devri, 1. Mehmet, 2. Murat dönemi, Osmanlı'nın kısa sürede büyüme sebepleri. Bu 4 videoyu izleyip minimum 40 soruyu da kitabımızdan çözüyoruz. Yasin hocamız da ödevlerini verdi arkadaşlar. Dedi ki arkadaşlarımız mutlaka bu videoları izlesin. Bu videoları izledikten sonra bu konulardan sayfa 111 ile 116 arasındaki testleri de planlayıp mutlaka çözsünler diye ödevimiz geldi arkadaşlar. Tam da bu aralık. Buradaki testleri de beylikten devlete, Osmanlı medeniyetine dair olan testleri de mutlaka kitabımızdan çözüyoruz. Ve geçtik tarihi de AYT SOS 2 tarih, yani sadece sözelci arkadaşlarımızı ilgilendiren kısım. 20. yüzyılda dünya, Avrupa'da totaliter rejimlerin doğuşu, iki savaş arası dönemde buluşlar. Yine AYT tarih kitabımız da mevcut arkadaşlar. AYT tarih konsantrasyon soru bankası kitabımızı alan arkadaşlarımız da buradan hemen sayfa numaralarını yazayım. Daha önce de bu üniteye dair olan testleri vermiştim. Bunlar artık son iki konusu. Birazdan buraya yazacağım. Hemen yazayım hatta. SOS 2 tarihten 226'dan 231'e kadar olan testleri çözmediğiniz testler kaldıysa mutlaka çözün. Artık bu iki konuyla birlikte bu üniteyi de tamamlamış oluyoruz çünkü. Geldik TYT coğrafyaya, dünyanın yapısı ve oluşum süreci, iç kuvvetlere geçiş yapıyoruz. İç kuvvetler, epirojenez, orojenez, volkanizma ve depremler, kayaçlar, Türkiye'de iç kuvvetler minimum 40 soruyu çözüyoruz. TYT coğrafya kitabımızdan sayfa 131 ile 136 arasında iç kuvvetlere dair testlerimiz var arkadaşlar. Şuradan da bakalım. İç kuvvetler 136'ya kadar olan testleri de mutlaka kitabımızdan çözebiliriz. Geldik AYT coğrafyaya, beşeri sistemler, ülkelerin nüfus politikaları ve Türkiye'de nüfus politikaları. Bu videomuzu izliyoruz. Minimum 40 soruyu çözüyoruz. Sayfa 50 ile başlıyor testlerimiz. 61'e kadar olan testleri de AYT Coğrafya Konsantrasyon Soru Bankası kitabımızdan çözebiliriz. Bu aralıktaki testlerimiz. Coğrafya kitabımıza da yine mağaza.hocalara geldik.com adresinden ulaşabilirsiniz. TYT Felsefe 15-17. Yüzyıl Felsefesi, 12. Yüzyıl çeviri faaliyetlerinin 15. Yüzyıla etkisi, 15-17. Yüzyıl Felsefesi genel genel problemleri 1 ve 2 videolarımız var. Bu 3 videoyu izliyoruz. Minimum 40 soruyu çözüyoruz. Soranlar için felsefe kitabımız da mevcut arkadaşlar. Buradan da yine 15-17. Yüzyıl felsefesine dair konulara bakarsak 127'den 134'e kadar devam ediyor. 134'e kadar olan testleri konsantrasyon felsefe kitabımızdan çözebilirsiniz diyoruz. Ve bu haftanın bütün bu konularının yanı sıra soru çözümlerimiz gelecek tabii ki. Bu videolara oynatma listelerinden ulaşıyoruz. Soru çözümleri ise bu hafta içinde yayınlanacak olan soru çözümleri. Hemen konularına ve günlerine göz atalım. Zamir pazartesi günü açılacak. TYT Türkçeden TYT Matematik Köklü Sayılar çarşamba günü yayınlanacak. Bütün bu sayfadakiler TYT soru çözümleri. Birazdan AYT'den açılacak soru çözümlerine de bakacağız.
TYT Matematik Köklü Sayılar Çarşamba yayında, Geometri Çokgenler Perşembe yayında, Fizik Elektrik 1 soru çözümü Cuma günü yayında, Kimya Doğa ve Kimya soru çözüm videosu Salı günü yayında, Biyoloji Protistalar, Mantarlar ve Bitkiler soru çözümü Salı günü yayında, Tarih, Yerleşme ve Devletleşme Sürecinde Selçuklu Devleti soru çözüm videosu Çarşamba günü yayında ve son olarak coğrafyadan yerin iç yapısı ve jeolojik zamanlar videomuzda Cuma günü yayında olacak. Bütün bu videolardan haberdar olmak için mutlaka kanala abone olup bildirimlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Hemen o bildirimleri alıyoruz. Hafta içinde planlıyoruz. Artık mezun musunuz, okula gidiyor musunuz, hangi saatlerde çalışıyorsunuz? Buna göre güzel bir günlük planlama yapıp bu videoları da mutlaka o aralarda izliyoruz. Geldik AYT soru çözümlerine. Hangi dersten, hangi konudan, hangi gün soru çözümümüz var? Dediğim gibi bu tablolara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Videonun alt açıklama kısmındaki PDF'ten bütün bu saydığım tablolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İndirebilirsiniz de ayrıca. AYT Edebiyat, Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleri çarşamba günü soru çözüm videomuz geliyor. AYT Matematik'ten fonksiyonların geçen hafta gördüğümüz ikinci kısmı pazartesi günü yayında. Fizik, Newton'un hareket yasaları sabit ivmeli hareket cuma yayında. Kimyadan modern atom teorisi ikinci soru çözümü perşembe yayında. Biyolojiden sinir sisteminin ikinci videosu salı günü yayında. Ve son olarak coğrafyadan ekstrem doğa olayları soru çözüm videomuz da cuma günü yayında olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bütün bu videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sormak istedikleriniz varsa, bu arada yine rehberlikle ilgili kafanıza takılan şeyler varsa, en çok nelerde zorlanıyorsunuz? Bunlarla ilgili lütfen videonun altında yorumlara yazın arkadaşlar. Rehberlik kanalımızda da takip etmeyi unutmayın. Bunlarla ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.